Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda Maxto M üç ve M iki C'nin birbiriyle eşleşme olayını size göstereceğiz. Cihazlar kapalı modda ikisi de bu arada. Birinin cihazını açıyoruz şu şekilde arkadaşlar. Mavi tik yandığı zaman elimizi çekiyoruz. Diğer ikinci X cihazı da basılı tutacağız şimdi. Açıldı uyarısı verdi, elimizi çekmiyoruz. Şu an pairing arama moduna girdi bir, ikinci cihazımız. Kameranın da yuvarlağından aratıyoruz. Yani burada tam tersi işlemde olabiliyor. Biri açık, biri kapalı moddayken aranıyor. İki cihaz da birbirini arıyorken birinin yuvarlağına bas bırak yapıyoruz. Arkadaşlar interkomlar eşleşti şu anda. Alo dediğiniz gibi ses kontrol. Birbirine seslerini tek şekilde veriyor şu anda. Bağlantıyı koparmak için de arka tuşa yine bir kere basıyoruz. Disconnected dediği zaman da bağlantılar kopuyor. Cihazlar bu şekilde eşleşiyor. altı kişiye kadar konferans sıralama olarak yapılabiliyor. Kazasız belasız sürüşler.